Türkiye'nin tamamına belki de çok sempatik gelen, çekik gözlü, ufak adamlar ata topraklarımızda sadece bu boyuttaki bebekleri Türk oldukları için, ileride Türkçe konuşmak isteyecekleri için, ileride oruç tutmak isteyecekleri için, ileride Müslüman gibi ibadet yapmak isteyecekleri için öldürüyorlar. Evet, bizlere burada çok güzel gelebilir. Çünkü Doğu Türkistan'da, yani Çin'in işgali altındaki Türk topraklarında yaşanan zulümden, yaşanan acıdan, katliamlardan Türk kamuoyunun haberi olmuyor. Arkadaşlar, son yirmi beş günde Doğu Türkistan'da sadece ve de sadece Müslüman Türk oldukları için katledilen otuz beş tane, son gelen haberlerle otuz beş tane soydaşımız bulunmaktadır. Biliyorsunuz bir dahaki hafta Pazar günü beş Temmuz'da Urumçi'de, Kaşgar'da uygulanan oruç yasağını protesto etmek için, ibadet yasağını protesto etmek için Çin konsolosluğu önünde olacağız. İstedik ki bir farkındalık yaratalım. Yaptıkları katliamla karşı karşıya bırakalım. En azından Çin kültürünün Türkiye'ye kök salmasında fayda sahibi olacak Çin kültür merkezlerinin, evet burası bir lokanta ama bir Çin kültür merkezi gibi çalışmakta. Çin kültür merkezlerinin daha fazla rahat hareket etme imkanlarını ellerinden alabilmek adına böyle bir eylem hazırladık. Biraz sonra bu elimizdeki, bundan sadece dört yıl önce sadece Kur'an okuduğu için katledilen Mir Seyit'in, on bir yaşındaki Mir Seyit'in anısına masanın üzerine bu bebeği bırakacağız. Ve de sorunsuz bir şekilde ayrılacağız. Slogandan bundan sonra daha öteye gideceğiz. Bağımsız Doğu Türkistan hayalimiz, hedefimiz, idealimiz gerçekleşene kadar bugün buraya demokratik bir şekilde geldiğimiz gibi yarın Doğu Türkistan'daki katliamlar devam ederse çok daha farklı şekillerde, çok daha farklı yaptırımlar uygulamak üzere geleceğiz. Bir gün mutlaka Ulu Önder Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi bütün Türklerle beraber Çin Seddi'nde buluşacağımıza nefesin insan hayatındaki önemi kadar, gerçekliği kadar inanıyoruz.
Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sizden sadece bu coğrafyada bolca konsolosluk var. Doğu Türkistan davası ile ilgili hepsinin gözleri kapalı, kulakları sağır. Onların duyabileceği şekilde, burada oturanların duyabileceği şekilde Doğu Türkistan'ın bağımsızlık hayalinizi söyleme dökmenizi rica ediyorum.
Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan! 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 Yaşasın bağımsız!